Ya şu yogada da güldürdün ya beni, helal olsun.
Ay senin şu gülüşünde adam da şeyini, konsantresini bozdun.
Ay. <laughs>
Lan nereye gidersek gidelim.
Bozar mıyım ya? Bozar mıyım ben onu ya? Mutluluk duydu adam.
Ya Burcu bir şey söyle Allah aşkına ya.
Ama Safiye Hanım yapmanızı istiyor sizden. Yapmıyorsunuz diye kızıyor şu anda.
Hah, al işte. Kızdırdınız en sonunda hocayı.
<laughs> Ay hocam sorry. Sorry, bu kadın beni böyle güldürüyor, sorry. Sorry. Size şşt, siz şşt diyorsunuz. O döndü dedi ki size şşt, duydunuz değil mi? Sorry. Bunun adına sorry.
If you make noise, God send you to hell.
She's...
Ne dedi? Ne dedi Burcu?
Artık konuşmayın dedi. Ben çevirmeyeyim bunu. İyi bir şey söylemedi yalnız, evet.
Aa.
God send you to hell.
O ne?
Hell.